Hanımlar ve beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir gündem videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şayet ki videoyu beğenirseniz beğenmeyi, video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok müteşekkir olurum. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Geçtiğimiz günlerde PC'ye çıkan The Last of Us, PC oyuncuları için tam bir hayal kırıklığı oldu. Dizi çıkınca yıllar sonra büyük bir ivme kazanan Last of Us PC versiyonunu çıkarma kararı verdi. Ve durum hiç de Naughty Dog'un hayal ettiği gibi olmadı. Oyun çıkar çıkmaz oyuncular tarafından Steam'de binlerce eleştiri aldı ve çoğunlukla olumsuz olarak nitelendirildi. Bunun nedeni oyunun optimizasyonunun tam bir facia olmasıydı. Daha önceki Sony'nin PC uyarlamalarında o kadar problem görmemiştik. God of War, Spider-Man, Days Gone, Horizon gerçekten gayet iyi sonuç almıştı oyuncular tarafından. Uncharted hariç. Ve nitekim onda bile bu kadar facia ile sonuçlanan bir sorun yoktu birkaç bug dışında. Muhtemelen dizinin çıkmasıyla büyük bir ivme yakalayan serinin popülerliği en yüksekteyken oyunculara yetiştirmek için optimizasyon testlerini çok da mükemmel yapmadılar gibime geliyor. Çünkü oyunu bugsız ve hiçbir sorun yaşamadan oynayan insan sayısı yok denecek kadar az. Oyunun yapımcısı olan Naughty Dog'un açıklamasında düzenli olarak update'lerle bu durumu toparlayacağız dese de oyuncuların içine pek de su serpmedi doğrusu. Oyun tarihinin efsanelerinden birinin bu şekilde bir amatörlük yapması oyuncular tarafından bayağı bir eleştiri yağmuruna tutulmasına neden oldu Naughty Dog'un. Oyuncular bu amatörlüğün sebebinin Iron Galaxy olduğunu söylüyorlar ve günah keçisi olarak da onları suçlamak Naughty Dog'u suçlamaktan daha mantıklı geliyor. Çünkü Iron Galaxy'nin yapması gereken iş oyunun PC portunu düzenlemekti ve nitekim göreceğiniz üzere pek de başarılı oldukları söylenemez. Bu firmanın işi de bu zaten. Bu tarz oyunları port etmek. Port edilen oyunların arasında Skyrim, Fallout 4, Conan, Fortnite, Diablo 3, Fallout 76 gibi oyunlar da var. Fakat oyuncular tarafından tanınırlığı bu oyunlardan gelmiyor Iron Galaxy'nin. Başka bir port faciası mağduru olan Batman Arkham Knight oyununa dayanıyor. Çünkü Batman Arkham Knight'ın PC versiyonu o kadar kötüydü ki bırakın oyunu oynamayı, neredeyse oyunu açamıyordunuz bile. Bu yüzden de o dönemde oyunu satıştan kaldırmak zorunda kaldılar. Ne kadar kötü olduğunu anlatabilmenin en temiz yolu bu olur herhalde. Ve bu güzel oyun serisinde port mağduru eden firma da Iron Galaxy'ydi. Oyuncuların aslında Naughty Dog'a kızma sebepleri Iron Galaxy gibi bir firma ile neden çalıştıkları oldu. Tamam, daha öncesinde de port işinde facia ile sonuçlanan işleri oldu Iron Galaxy'nin, fakat sadece bu iki oyunu yapmadılar sonuçta. Hiçbir sıkıntısı olmadan çıkardıkları işleri de var aslında firmanın. Sony tarafında bence dizinin de büyük bir ivme yakalaması ile birlikte olayları aceleye getirdiklerini düşünüyorum. Yani bütün sorumluluğu Iron Galaxy'ye yıkmak pek de doğru olmaz. Ama bu kadar efsaneleşmiş bir oyunu bu şekilde bırakacaklarını da sanmıyorum. Muhtemelen update'lerle bu sorunu en yakın zamanda çözeceklerdir.
Şimdi ise sıra herkesin beklediği oyun olan GTA 6'da. Rockstar'ın içinde kalifiyeli bir ispitçi olan bir çalışan GTA 6 için olan çıkış tarihinin 2023 olduğunu fakat sonradan 2024'e uzatıldığını söyledi. Diğer kaynaklar ise tarihi 2024'e verseler bile 2025'e uzatılacağını söylüyorlar. Çünkü büyük oyunlar artık asıl çıkış tarihinde çıkamıyorlar ne yazık ki. Hatalar, bug'lar, optimizasyon sıkıntıları derken o tarih en az bir sene daha uzuyor. Bir de tabii ki Rockstar'ın satış stratejisi olabilir bu durum. Ne de olsa GTA 6 daha önce konsollara gelmeyecek PlayStation 4 ve Xbox One gibi. Günümüz konsollarında satışa sunacakları için de 20-30 milyon olan konsolların yaygınlaşıp 50-60 milyon olmasını beklemeleri gayet mantıklı. Zaten Rockstar'ın da pek maddi anlamda sorun yaşayacağını düşünmüyorum elinde GTA 5 Online gibi bir para basma gücü varken. Fakat asıl merak edilen PC ve konsollara aynı anda çıkabilecekler mi? Çünkü daha önceki oyunları GTA 5 ve Red Dead Redemption 2'yi önce konsollara sonra PC'ye çıkardılar. Ama devir ve oyuncuların istekleri de değişti. Oyuncular PC'ye geç gelmesine net bir tepki göstereceklerdir çünkü GTA PC tarafında güçlü bir marka olarak anılıyor. Muhtemelen konsola hikaye tarafını çıkartıp sonrasında hem hikaye hem online tarafını PC'ye çıkartırlar. Çünkü Rockstar asıl PC kazancı online tarafından alıyor. Everywhere Mindseye. Sırada GTA serisine rakip olarak çıkacak ve devrim niteliğinde vaatleri olan oyun Everywhere Minds'ı inceleyeceğiz. Everywhere Minds'ın başındaki isim daha önceki tüm GTA serilerinde üst düzey çalışan olan Leslie Benz. Çok yakın bir zamanda Rockstar'dan ayrılıp kendi stüdyosunu kuran Leslie Benz, GTA'ya rakip olarak çıkaracakları Everywhere Mindseye oyununu tanıttı. Daha doğrusu tüm oyun dünyasını domine edebilecek bir oyun tanıtıldı. Evet, söyleyince ya yok artık diyebilirsiniz fakat vaatleri bu yönde. Everywhere oyunu oynayıcılarına tam bir online deneyim sunmak istiyorlar. Denilenin üzerine bir hesap açıp Everywhere'e girip sosyal bir lobiye giriyorsunuz ve bulunduğunuz alan içinde birçok oyun var. İstediğinize girip oynayabileceksiniz. Fortnite gibi oynanışa sahip bir oyun da var. FPS, yarış, parkur ve aklınızın alabileceği bütün yapılarda oynanabilirliğe sahip oyunlar yer alıyor Everywhere'in içinde. Everywhere'in içindeki diğer alanlar ise tamamen muhteşem bir online sosyalleşme sunuyor kullanıcılarına. DJ gösterisi olan bir lobiye girip müzik eşliğinde dans edip sosyalleşebilirsiniz. Lobideki bar gibi sosyalleşme alanlarında arkadaş edinebilirsiniz veya Everywhere içindeki müzeleri ve keşif alanlarını gezebiliyorsunuz. Aynı zamanda Everywhere içinde oyun modları ve oyunlar yapabilirsiniz ya da insanların yaptığı oyunlara bakıp oynayabilirsiniz. Ve bütün bunların yanında Everywhere içinde çıkacak hikayeli bir oyun da var. Adı da Mindseye. Mindseye aslında olayın başında söz ettiğim GTA'ya rakip olacak olan marka.
Yakın zamanda çıkan tanıtım videosuna bakınca da yüksek prodüksiyonlu bir iş olduğunu anlıyorsunuz. Bu oyunun arkasındaki isim ise GTA'nın yapımcısı olan Leslie Benz ve bu bayağı heyecan verici bir olay. Aynı zamanda Mindseye Everywhere içinde entegre olan bir oyun. Oyunun yapısı modern zamanımızın ilerisinde geçecek tek kişilik, hikayeli bir açık dünya oyunu olacağı söyleniyor. Ve oyun çıktıktan sonra devam oyunu da gelecek. O da multiplayer bir oynanış sunacak oyunculara. Bu da ikinci oyunun GTA Online'a rakip olacağını gösteriyor bizlere. Everywhere, Mindseye'yi satın aldığınızda oyunun içinde kullanılan asetleri de satın almış olacaksınız aslında. Ve bu asetlerle kendi Everywhere oyununuzu oluşturabileceksiniz. İlerleyen vakitte Everywhere hakkında daha fazla bilgi paylaşıldığında tekrar üzerine konuşacağımızdan şüpheniz olmasın. Evet grup, oyun dünyasının gündemi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Şayet ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda video hakkındaki veya serinin devamını istiyorsanız fikrinizi belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok müteşekkir olurum. Diğer ki gündem videolarında ya da Let's Play videolarında tekrardan görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.